Herkese iyi akşamlar. Bugün bir kez daha harika bir maç çıkarttık. İyi bir rakibe karşı oynadık. Rakibimiz iyi bir takım ama bugün maçın büyük çoğunluğunda onları kalemize yaklaştırmadık. İlk yarıda kalemizi bulan şutları yoktu. İlk tehlikeli atakları maçın son bölümünde Luan'ın yapmış olduğu bir hatayla geldi. O pozisyonda da kalecimiz golü engelledi. Çok iyi bir kurtarış yaptı. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç çıkarttıklarını düşünüyorum. Yüksek tempoda baskılı bir oyun oynadık. Taraftarlarımız da bizim performansımızı yukarı çıkartmamızda bize yardımcı oldular. Onları ve oyuncularımı tebrik ediyorum. Şimdi yapmamız gereken şey dinlenmek ve bir sonraki maça odaklanmak.
Fenerbahçe'nin santrafor transfer süreci çok tartışıldı. Maxi Gomez'le anlaşıldı. Gomez Trabzonspor'a gitti ve BATSHUAYI'yi aldı fenerbahçe. Ve şöyle eleştiriler yükseldi. Madem BATSHUAYI'yi alacaktınız neden bu kadar beklediniz şeklinde. Bu süreç tam olarak nasıl gerçekleşti?
Bu transfer için elimizde 3 opsiyon vardı. Bunlardan biri Batshuayi'ydi, diğeri Maxi Gomez'di ve bir oyuncu daha vardı. Ben de başkanımıza eğer imkan varsa önceliğimin BATSHUAYI olduğunu söyledim. Maxi Gomez değil, BATSHUAYI'yi öncelikli olarak tercih edeceğimi söyledim. Çünkü Maxi Gomez'in özelliklerinin Serdar Dursun ve Joao Pedro'ya benzediğini düşünüyorum. Bu yüzden önceliğim Batshuayi'ydi. Süreç bu şekilde gelişti ve o buraya geldiği için çok mutluyum.
Bugün sahada ön plana çıkan çok fazla oyuncu vardı ama ben özellikle bir oyuncuyu sormak istiyorum. Çünkü Konyaspor mağlubiyetin ardından çok eleştirilmişti. Willian Arao. Bugün ilk golde pası veren oyuncu, ikinci golde King şutu çekerken yine Arao ceza sahasında geldiği günden bu yana çok defansif kalıyor. Eleştirileri sanki bir nebze önlemiş oldu. Pazartesiden cumartesi 5 günde bu değişimin sebebini öğrenebilir miyiz? Kendisiyle özel bir görüşme mi yaptı veya taktik olarak ona farklı görevler mi verdi?
Bugün kolektif olarak bütün takımın performansının ön plana çıktığını düşünüyorum. Normalde bireysel olarak oyuncular hakkında konuşmayı tercih etmem, kolektif olarak konuşmayı tercih ederim. Ama Arao'dan bahsetmişken burada kimse Arao'yu benden iyi tanımıyor. Sizler Arao'yu çok iyi tanımıyorsunuz ama ben onu çok iyi tanıyorum. Çünkü kendisiyle 2 sene çalıştım ve onun değerini biliyorum. Burada bazen maç kaybedildiği zaman oyuncuların, insanların gözündeki değeri düşebiliyor. Ama benim gözümdeki etkisi, benim gözümde herhangi bir etkisi olmuyor. Çünkü ben oyuncularımı iyi biliyorum, iyi tanıyorum. Burada bu takımın teknik direktörü benim ve buradaki oyuncularla her gün ben çalışıyorum, onları görüyorum.
Tabii ki burada ve dünyanın her yerinde taraftarlar da teknik direktör gibi futbolu yorumluyorlar. Ama kararı veren takımın kendi teknik direktörü oluyor. Willian Arao çok iyi bir maç çıkarttı bugün. Bir önceki kaybettiğimiz maç onun oyunu için bir referans olarak kabul edilmemeli. Bir oyuncuyu değerlendirirken bir maça değil oynadığımız bütün maçlara bakmamız gerekiyor. Ben de oyuncularımı değerlendirirken bir maça değil oynadığımız bütün maçlara bakarak değerlendiriyorum.
Bugünkü maçın haricinde hoca genel olarak Süper Lig'in kalitesini nasıl buluyor? Çünkü genelde yurt dışından gelen yabancı hocalar Avrupa'daki 5 büyük ligi düşündüğümüz zaman bizim ligimizde maçların biraz daha kolay kazanılacağını düşünüyorlar. Hoca Türkiye'ye gelmeden önce ne düşünüyordu, şu an ne düşünüyor acaba?
Gerçekten ilginç bir soru. Ben bunu oyuncularıma da söyledim. Türkiye Ligi'nin kalitesini gördüğüm zaman şaşırdım. Türkiye'de çok fazla bireysel anlamda iyi futbolcu var ve çok fazla iyi futbol oynayan takım var. Her maç zor. Türkiye'deki maçları kazanmak kolay değil. Taktik ve teknik seviye gerçekten çok yüksek. Türkiye Ligi'ni hala tanıyorum, yavaş yavaş tanıyorum ve çok zor ve kaliteli bir lig olduğunu söyleyebilirim.
Öncelikle güzel futbol için tebrik ediyorum. Perşembe günkü Dinamo Kiev maçı için de şimdiden başarılar diliyorum. Pedro'nun dönmesi, sakatlıktan dönmesi, Batshuayi'nin takıma gelmesi, yani Fenerbahçe'nin inanılmaz bir hücum hattına sahip olması anlamına geldiği gibi birçok insan da bu kadar kalabalık ve güçlü forvet hattının başa bela olacağı şeklinde düşünceleri var. Yani çok kalabalık, o kim oynayacak, her hafta birisi kenarda oturacak gibilerinde düşünceler de var. Bu konuda ne der acaba hocamız?
Baktığımız zaman Fenerbahçe ligde en çok gol atan takım. Avrupa Ligi'nde oynadığımız birçok maçta da çok fazla gol attık ve buna rağmen görüyorsunuz ki bir forvet oyuncusu daha alıyoruz. Ben büyük oyuncularla oynamaya alışkınım. Dünyanın en iyi oyuncularıyla çalıştım. Benim çalıştığım oyuncular dünyanın en iyi takımlarına gittiler. Benim düşüncem şu, elinizde ne kadar bu anlamda oyuncu olursa o kadar iyi.
Hoca transferin gelecek futbolcu olmadığını söyledi. Gidecek olan futbolcu var mı? 3 tane yabancının daha gitmesi lazım. Attila Szalai tam olarak ikna edildi mi? Çünkü gitmesi gündemdeydi. Bir bunu soracağım. Bir de Alioski ile tatlı bir şey yaşadı hoca. Biraz kızdı hoca sanırım ona. Orada neden öyle bir reaksiyon verdi? O da çok fazla böyle tepki göstermedi. Yani babası oğluna kızıyormuş gibi bir durum oldu ortada.
Attila genç bir oyuncu, iyi bir oyuncu. Onu büyük takımların izlemesi normal. Ama bu sene Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde iyi bir performans sergilerse muhakkak büyük takımlara gidecektir ileride. Çünkü Avrupa Ligi hem takımlar için hem futbolcular için önemli bir vitrin. Avrupa takımları Avrupa arenasındaki maçlarda oyuncuları takip ediyorlar. Türkiye Ligi veya Portekiz Ligi değil, Avrupa arenasında göstermiş olduğunuz performans etkiliyor diğer takımların sizin için sizi izlerkenki düşüncelerini. Benim için tabii ki ligi kazanmak çok önemli ama Avrupa'da göstereceğimiz performans da çok önemli. Sadece Fenerbahçe için değil, Türk futbolu için. Çünkü dışarıdan Türk futbolunun kalitesini insanlar bilemeyebiliyor. Tıpkı benim Bir önceki soruda cevapladığım gibi burada gerçekten çok tutkulu ve kaliteli bir futbol oynanıyor. Güzel stadyumlarda, dolu tribünler önünde güzel maçlar oynanıyor. Avrupa'ya da bunu göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Maç içerisinde ben de oyuncularımla birlikte oynuyorum. Ayaklarımla oynamıyorum ama kurduğum iletişimlerle ben de onlarla birlikte maçı yaşıyorum. Onlar beni tanıyorlar. Maç bittiği zaman orada yaptığımız konuşmalarda son buluyor. Ben de onların sahada yaşadıklarını yaşıyorum. Sahada problemlerle karşılaştıklarında aynı problemleri ben de yaşıyorum. Ama onlar biliyorlar ki bu benim bir huyum.
Teşekkür ediyoruz.